Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar birlikte, yani Aytaç'la birlikte.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, Aytaç'ı görüyorsunuz. Şu ekranı düzgün yapayım.
<laughs> Team Fortress'tan sonra şimdi Minecraft videosu yapmaya karar verdik.
Heh. Evet.
Survival mod oynuyoruz orta seviyede. Evet, şimdi başlayalım Hakan. Kendimize uygun bir yer bulmamız lazım.
Evet. Gel şuraya bakalım.
Evet. Güzel, madene yakın bir yer bulursak gerçekten iyi olacak. Şu an son sürüm olan bir nokta dört nokta altı oynuyoruz galiba. Değil mi Hakan?
Evet. Yeni versiyona bayağı iyi şeyler gelmiş.
Evet, farklılıklar var.
Daha fark etmedik ama.
Yani dış görünüş olarak pek fazla kendini belli etmiyor ama
Evet. Şurada maden ocağı var sanki.
bakalım. <laughs> Burada blok havada kalmış gördüğünüz gibi.
Evet.
Ve evet.